Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün yine özel bir işlemle, özel bir havas işlemiyle sizlerleyiz. Bu işlem ağlayan, ağlaması susmayan ve sürekli devam eden küçük kardeşlerimiz için, küçük yeğenlerimiz için, küçük yavrularımız için. Elbette ki fiziki bütün koşulları tükettikten sonra bu işleme başvurun. Yani doktorunuza gidin, işte çocuğunuzun gaz sorununu ortadan kaldırmaya çalışın, başka bir ağrısı var mı diye bir tıp insanından fayda görmeye çalışın. Bütün yolları tükettikten sonra bu işlemi yapabilirsiniz. Çünkü bütün fiziki yollar tüketildiyse metafiziki olarak da biz ne olup olmadığını anlamak durumundayız. Haliyle bu işlemi yapabiliriz. Peki bu işlemimiz nasıl yapılıyor? Hemen bakalım. Şimdi iki türlü işlemimiz var. Bir çocuğumuzun yüzüne okunacak kısmımız var. Bir de çocuğumuzun suyuna, ona içireceğimiz suya okunacak kısım var. Önce yüzüne okunacak kısımdan başlayalım. Çocuğumuzda bütün fiziki ya da fizyolojik yolları tükettiysek, sadece metafiziki olarak aklımızda bir şüphe kaldıysa bir de metafiziki olarak çocuğumuza müdahale edebiliriz. Ne ile? Rabbimizin isimleriyle, ne ile? Rabbimizin hurufları ile. Peki nasıl yapacağız biz bunu? Çocuğumuzu ağlamadığı zamanlarda, ağlarken bu işlem yapılmıyor. Ağlamadığı zamanlarda, sakin uyurken, sustuğu anda bu işlem yapılabilir. Nasıl yapılıyor? Euzu billahi mineşşeytanirracim 76 defa okuyoruz. Yüzüne karşı çocuğumuz yatıyor ve biz yüzüne karşı 76 defa Euzu billahi mineşşeytanirracim okuyoruz. 76 defa. Daha sonra bu işlem yedili kilit sistemi işlemidir. Havas'ta biz rakamlarla işlemleri yaparız. Çünkü belirlenen her bir rakamın özel bir kapıyı açtığına inanırız. Euzu bi kelimetillahi tammeti min kulli şeytanin ve hammeti ve min kulli aynin lamme 7 defa. Elif lam mim 7 defa. Elif lam ra 7 defa. Taha 7 defa. Kef ayn sad 7 defa. Bu kadar. Çocuğumuzun yüzüne okuyacağımız kısım bunlar. Çocuğumuzun yüzüne okuyacağımız kısım. Peki okumamız bitti. Sonra önümüze 1 litre su alıyoruz. 1 litre su. Ya da işte çocuğumuz bir hafta içinde ne kadar su içebilir? 1 litre değil de yarım litre içer hocam. O zaman yarım litreyi okuyacaksın. Ne yapıyoruz peki? Ya Allah 21 defa, Ya Mukayit 21 defa, Ya Latif 21 defa suyumuzun içine okuyoruz. Bunları okuduktan sonra da buradaki okuma bölümünü 7 gün devam ettiriyoruz. 7 gün bunları okumaya devam ederken de 7 gün boyunca çocuğumuza bu suyu içiriyoruz. Başka su mümkünse vermiyoruz. Sadece bu suyumuzu içiriyoruz. İşlem bu kadar sevgili arkadaşlar. Eğer çocuğumuzda bir ağlama sorunu varsa, işte fiziki yolları tükettik, fizyolojik olarak herhangi bir şey bulunmadı ama bu çocukta nazar mı var, ne var, sürekli ağlıyor, neden böyle oluyor derseniz o zaman bu işlemi Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bu işlem daha önce defalarca denenmiş özel bir işlemdir. Çocuklarımız için bu işlemi gönül rahatlığıyla yapabiliriz. Havas ilmiyle alakalı, havas işlemidir zaten bu işlem. Havas ilmiyle alakalı bir işlemdir. Bu işlemi küçük yavrularımıza gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra bunun gibi pek çok daha işlemin olduğu ve bu işlemlerin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız da bizim havas eğitimimize katılabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Geçmiş olsun şimdiden. Allah'a emanet olun.